Merhaba dostlar. Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlere balık gübresiyle ilgili bilgi aktaracağım. Nasıl yaptığımızı anlatacağım. Videolarımızda paylaştığımız, anlattığımız bütün bilgiler Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'nde uyguladığımız bilgilerdir. Sevgili dostlar, önce burayı gösteriyorum çünkü balık gübresini biz Mayıs-Haziran ayında yapıyoruz. O yüzden şöyle bir göstereyim dedim ki sebebini de söyleyeceğim. Isırgan gübresi çok güzel kokuyor. Yani etkili bir kokusu var ama balık ondan da berbat. Çünkü leş, bildiğin leş sıvısı yapıyoruz. Yani azot oranı çok yüksek. Potasyum, özellikle fosfor, bunlar çok yüksek olduğu için açığa çıkan enerji berbat bir koku salgılıyor. İnsanlar rahatsız olmasın diye biz ona özen gösteriyoruz. Yani niçin yaparken dikkat etmemiz gerektiği konusunda bilgi de aktaracağım. Burası bizim yaşam alanımız. Şebeke suyumuz yok, elektriğimiz yok. 7 yıldır buradayız. Bakın şurada bir güneş paneli var. Elektrik ihtiyacını onunla karşılıyoruz. Yaz kışta buradayız. Sanırım meşeleri görmüşsünüzdür yukarıda. Bu da bizim bekçimiz Maras. Sevgili dostlar, bu dediğim gibi yaşam alanımız. Bunlar sıkıntı oluyor mu? Elektriğin olmaması ya da şebeke suyunun olmaması olmuyor. Yaşam bir şekilde devam ediyor. Şimdi ben size önceden yaptığımız balık kompostu, balık kompostu değil, özür dilerim, balık sıvı gübresi. Bu naylonlar gök gürültülü havalarda yağmur suyu hasatında kullanıyoruz bu yağmurları. Burada <clears throat> Bakın çürümeye bırakılmış kelem yaprakları. Şimdi benim elime bir çubuk gibi bir şey almam lazım ki size durumu göstereyim. Evet arkadaşlar, burada şu bidon 300 litrelik bidon. Bunun içinde kendi yaptığımız sıvı gübremiz, balık sıvı gübremiz var. Sevgili dostlar, balık sıvı gübresini 1'e 3 oranda hazırlıyoruz biz. Bu da oran olarak bizim için çok iyi. Dikkat etmeniz gereken bir şey, balığı bütün olarak da alabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Balıkçıların temizlediği balık atıkları, yani iç organlar da olabilir. Ama bütün olarak alabilirseniz o çok iyi. Çünkü kemiği de olacak. Niçin balık sıvı gübresi yapıyoruz onu da söyleyeyim. Bitkiler çiçeklenme döneminde çok aşırı bir şekilde azot ve fosfora ihtiyaç duyar. O da onu verdiğiniz takdirde azotunu ve fosforunu çiçek dökülmesi olmaz arkadaşlar. Meyve dolgun ve inanılmaz güzel olur. Ayşe dün paylaştı. Balık getirttirdi eniştesine. O da sıvı gübresini yapıyor. Sevgili dostlar, bir arkadaşımız deniz balığı olduğu için yıkanması gerektiğini söylemiş. Sevgili dostlar, zaten böyle çok aşırı yoğun tuz olmadığı sürece toprak onu tolere eder. Yani nihayetinde bitkinin de tuz gibi bir besine ihtiyacı var. Yani sizin şekere ihtiyacınız var. Şeker çok fazlaysa bu sıkıntıdır. Ete ihtiyacınız var. Et çok fazlaysa bu sıkıntıdır. Yani her şeyde böyledir. Şimdi balık sıvı gübresi hazırlandı. Aşağı yukarı 25-27 derece sıcaklıkta Temmuz ayında ya da Haziran, Mayıs ortaları olabilir. 20-25 gün gibi bir sürede fermente oluyor arkadaşlar. Kapağını çok sıkı kapatmıyoruz. Mümkünse Yağmur suyu, kar suyu ya da gök gürültülü havalardaki yağmur suyu olursa o daha iyi. Azot oranı yüksek olacak. Şimdi bu gübreyi yapmaktaki amacımız bitkinin azot, fosfor, özellikle fosfor, potasyum ihtiyacını karşılamak arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bunun. Bakın. Bunun yüzünde bir yağ oluşuyor arkadaşlar. Böyle bir parmak gibi kalın bir yağ tabakası oluşuyor. Onu kesinlikle kullanmıyorsunuz. Çünkü bitkilerinizi öldürür. Biz denemelerimizde gördük. Yaprağına dahi düşse o yağ öldürüyor yani. Bunu söyleyeyim. Güzelce bir eşarpla bir bezle süzün. 1 tona 5 litre. 1 tona 5 litre arkadaşlar. Biz yıllardır kullanıyoruz. 3 yıldır bunu yapıp kullanıyoruz. O yüzden şimdi sizlere gönül rahatlığıyla <clears throat> bir tona 5 litre kullanabilirsiniz diyorum. Yapılışında da parçalanmış balık atıklarını biz 100 kilo olarak atığı aldık. 300 kilo da su ilave ettik arkadaşlar. Yani toplamda 400 kilo gübremiz olmuş oldu. 1'e 3, yani 1 birim balık pisliği, 3 birim klorsuz kaynak suyu olabilir. Yağmur suyu olabilir, özellikle gök gürültülü havalarda topladığınız yağmur sularını bununla fermente ederseniz elinizde 10 numara bir balık sıvı gübreniz olur. Göstereyim ben tekrar. Sevgili dostlar, tekrar söyleyeyim, bir tona 5 kilo oranında kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel olur. Çiçek dökümü asla yaşamazsınız. Sebzeniz müthiş olur. Koku kesinlikle olmaz arkadaşlar. Oranını fazla kullanırsınız. Atıyorum 1 tona 30 kilo, 50 kilo gibi kullanırsanız o zaman işte sıkıntı olur. Çünkü bitki aldığı besinin kokusunu taşıyacak. Sevgili dostlar, yani bir tona 5 kilo kullanırsanız ölçünüz bu.
Hiçbir sıkıntı olmaz ya da 100 kiloya 500 gram gibi. Sevgili dostlar, videomuzu parça parça izlemeyin. Tamamını izleyin. Beğeni yapın, yorum yapın. Bu bize katkı sağlayacaktır. Arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın dostlar. Linkimizi paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.